Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. beş Kasım tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki liste fiyatlarındaki son değişiklikleri kalem kalem paylaşmaya devam arkadaşlar. Evet, bugün de M G markasıyla devam ediyoruz. Diğer marka modeller için lütfen videolarımıza bakın arkadaşlar. Detaylardan haberiniz olsun. Eylül ayından beri M G'lerde Ready kampanyası var. Biliyorsunuz arkadaşlar, ekstra bir indirim oluyor. Şimdi, e, plug-in hibritlere geçmeden önce Z S pakette iki tane model var arkadaşlar. Eylül'den Kasım'a fiyatlarındaki M G Ready'lere baktığımız zaman arkadaşlar otuz bin lirayla elli bin lira arasında bu ay zam geldiğini görüyoruz. H S'ye baktığımız zaman arkadaşlar iki pakette de yüzer bin liralık bir zam var. H S Comfort ve Luxury'nin M G Ready'lerini listeyi durdurup bakabilirsiniz. Plug-in hibritlerde ise bildiğiniz üzere üç yüz otuz dokuz beygirlik olan çıkan H S paket iki milyon doksan bin T L olarak karşımıza çıktı. Fiyatı aynı ve H S Luxury'de yeni çıktı arkadaşlar. Bu da kampanya olarak bir milyon dokuz yüz kırk dokuz bin lira olarak bu ay listelerde yerini aldı. Gördüğünüz gibi M G cephesine son fiyat değişiklikleri bu şekilde arkadaşlar. Videolarımızı takipte kalın. Instagram hesabımızı üye olmayı unutmayın. Detaylardan haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.